Hep zehirlemişler, öldürmüş, atmışlar buraya ya. Can yok mu size? Aa, şu iyi. Pitbull la. O da düzelir la şunlar. Şu enikler ölmüş. Şu mu? Yok, o dirilir. Şu iki tane yavru ölür de. Ölmüş zaten burada. Açlıktan dedi bunlar zehirlemiş, bak eldivenle atmışlar. Vay. Siz de böyle olursunuz inşallah.
Ya.
Köpeklerimiz düzeldi abi. Zayiat ne var ya olsun.
Ay, bunlar hepsi canlandı bak.
Canlandı.
Başkan bak Metin biliyor.
Canlandı. He. Şu mamayı mı diyor? Mamayı ben döktüm.
Evet lan. Şu küçük canlı bak onu at.
Ama onlar ekmek yiyor. Acından ölmüşler la.
Yazık ya vay onlar ya. Kaçmış.
Bak hala nasıl çiğniyor Allah'ını seversen hayvanın ağzını.
Arkadaşlar burası Mucur Babur Köyü. Babur Köyü'nde su olmadığı için hayvanlarımız telef oluyor şu an. 8 gündür, bir haftadır su yok buralarda.
Duyarlı vatandaşlarımızın ihbarı üzerine Çiçekdağı Çepni köyü mevkiine bırakılan, zehirlenerek bırakılan 10 adet sokak hayvanının yardımına koştuk. Olay yerine vardığımızda 4 adet köpeğin olay yerinde öldüğünü, 6 adet köpeğin de ölmek üzereyken yardımlarına koştuk. Olay yerinde zehirlenen 6 tane hayvanımıza yeme ihtiyaçlarını karşıladık vatandaşlarımızla beraber. Bunları tekrar buradan alıp barınağa, acil bir şekilde barınağa götürüp tedavilerine başlayarak hayata tutunmalarını sağladık.